Herkese merhabalar. Akademi Hayvan Hastanesi'ndeyiz ve yanında da uzman veteriner hekim Ayberk Subaşı var. Merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, İyiyim. Siz nasılsınız? Nilgün Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bugün kedi ve köpeklerde hamilelik sürecinden birazcık bahsedelim istiyorum.
Evet,
Galiba yoğun da bir şekilde bu dönem siz de hastalarla karşılaşıyorsunuz.
evet.
Şimdi o süreçte öncelikle şeyden bahsedelim. Hemen fark edilebiliyor mu? Hani hayvan sahibi, evet, gebelikte.
Gebe olup olmadığı özellikle. Bununla ilgili genelde literatür olarak, kitabı olarak 3 haftalıktan itibaren çiftleşmenin ilk olduğu günü 0. gün olarak kabul edersek 3 haftalıktan itibaren ultrason aracılığıyla teşhis edilebiliyor.
Hı hı.
Ama genelde bir ay veya işte 1,5 ay arasında daha net belli oluyor. Bu tabii ki kedinin ve köpeğin boyutuna göre değişebiliyor. <clears throat> Ama en garantisi çiftleştikten itibaren birinci ayında mutlaka kontrol öneriyoruz.
Hı hı.
Devamında zaten şimdi yeni nesil ultrasonlarla teknolojinin de gelişmesiyle ölçümlerini yaptığımızda bize tahmin olarak doğum tarihini veriyor artık. Onunla ilgili hani bir problem yaşamıyoruz ki ikisinde de kedi ve köpekte de çok uzun bir süreç değil. Bir aylıkken biz teşhisini yapıyoruz.
Hı.
Zaten 60-65 gün civarında en fazla doğumu gerçekleşmiş oluyor. Çok arada müthiş bir süre geçmediği için o yönden problem olmuyor. En önemlisi bizim hani bu süreçten itibaren dikkat etmemiz gereken artık evet kedimiz köpeğimiz gebe.
Evet.
Bunu öğrendik.
Mesela beslenmesine mi dikkat etmek gerekiyor, ne yapmak gerekiyor?
Evet. Yani bütün hayatına dikkat etmek gerekiyor. Nasıl insanlarda da hamile kadınlara çok böyle el üstünde tutulur. Bizde de mutlaka öyle olması lazım. Şimdi tabii ki bu canlılar kendilerini çok korumadıkları için farkında da değiller. Evet, gebe olduğunu hormon olarak farkına varabiliyor ama rutin hayatındaki hareketlerden bazıları özellikle hareketli ırklarda çok kendine dikkat etmeyebiliyor. Bu da zarar verebiliyor tabii ki.
Hı hı.
Bizim bunlara mani olmamız lazım. Yani öncelikle sakin bir hayatın olması lazım. Tabii ki köpekler için özellikle dışarıda gezdirmeleri hem tuvalet için hem de normal aktivitesi için yapılabilir. Ama ciddi agresyondan işte bir antrenman tarzı, yürüyüş, koşu vesaire onlardan uzak durmak lazım ki bazıları zaten daha kendini çekiyor geriye.
Hı hı.
Daha böyle sakinleşiyorlar. Bizim ama yine de konuda dikkat etmemiz lazım. Diğer önemli şey özellikle o andan itibaren artık beslenmesi çok önemli bizim için. Özellikle köpeklerde, büyük ırklarda Çok fazla miktarda yavru olabiliyor. İşte bu 6, 7, 8, işte 10.
Hı.
Bunlar daha problemli. Doğum sonrası da doğuma o kadar olan süreçte de bizim önerimiz her zaman tabii ki bazı hasta sahipleri kendileri gıda besin hazırlayabiliyorlar. Kendisinin yıllardır yapan hasta sahiplerim var biliyorum. Bir reçete oluşturmuş kendine. İşte protein, sebze vesaire.
Hı.
Bu şekilde kendisi hazırlayabiliyor ama mamayla besleyen hastalar için benim her zaman söylediğim bazı markalarda özel olarak hamilelik dönemi için mamalar var. Olmayan markalarda da mutlaka yavru kedi veya yavru köpek maması öneriyorum. Yaşı hiç önemli değil. İsterse 1 yaşında olsun, isterse 5 yaşında, ister ilk doğumu veya 3.
Hı hı.
doğumu, 2. doğumu olsun fark etmiyor. Çünkü ciddi bir kalori açığı olduğu için o saatten sonra hastanın mutlaka iyi beslenmesi gerekiyor. Ona dikkat etmemiz lazım. Tabii ki bu süre zarfında yavruların sağlığını korumak için çok fazla mama dışında bir gıdaya geçmemek gerekiyor. Genelde köpeklerde çok gördüğümüz, kedilerde de olabilir gerçi. İşte ya yaş mamaya karşı bir zafiyet, ya ödül mamalarını çok fazla verme ya da sofradan bir yemek verme alışık olmayan hastalarda.
Hı. Hı hı.
Nasıl bir dezavantajı var? Özellikle hastada bir genel durum bozukluğuna sebebiyet verdiğinde bunlar, mesela işte bir mide bağırsak problemi yarattığında, işte kusma veya ishal gibi durumlarda tedaviye gelmesi gerekiyor.
Hı hı.
Tedaviyle ilgili sorun yok. Biz başlıyoruz. Ama kullanabileceğimiz ilaçlar daha sınırlı olabiliyor. Yavrulara zarar vermek istemiyoruz.
Doğru.
Bazen bütün önlemleri alsanız da o hastanın kendi yaşadığı problemden kaynaklı gebelik geç bile olsa, doğuma yakın evrede bile olsa ciddi problemler olabiliyor. Yani düşük çok gördüğümüz hasta oluyor.
Evet, hamile diye iltimas geçmek yok yani.
O yüzden ona dikkat etmek. Evet, evet. Yani çok onu biz çok duygusal millet yaparız.
<laughs> Evet. Aşeriyor falan.
Yani ben de öyleyimdir ama dikkat etmek lazım.
Hı hı.
Çünkü sıkıntı yaşayabilir. Yazık sonra yavruların da vebaline girmeye gerek yok.
Ve takviyeler falan alınıyor mu? Atıyorum insandaki gibi folik asittir ya.
Yani kesinlikle kullanması fayda sağlar. Bizim için zararı olmaz ki.
Hı hı.
Bunlar için zaten normal rutinde de önerdiğimiz gebelik zamanında da kullanabileceği çok fazla besin takviyesi var. Yem takviyesi olarak geçiyor var. Bunları kullanmasında zararı yok.
Hı hı.
Ama tabii ki mutlaka bir hekim kontrolünde olursa. Çünkü bazen kullanmaması gereken bir yani veya o hastanın gebelik döneminde almaması gereken bir madde vardır içeriğinde takviyenin.
Hı hı.
Onu kullandıktan sonra sıkıntı yaşamaması için bir hekim kontrolü şart bizim için. Daha iyi olur. Çünkü internette çok popüler, çok fazla şey görebiliyoruz.
Genelde böyle durumlarda sorulması, en azından danışılması daha iyi olur.
O süreçte ne kadar sıklıkla gelmeliler size, hani kontrol edilmeli?
Yani rutin de şöyle, biraz bu konuda pimpirikli olmanın faydası var.
Hı hı.
Bana mesela bizim hastanemiz için ilk geldiğinde gebeliğini tespit ettik. Biz en fazla bir hafta 10 gün arayla mutlaka çağırırız. Zaten şöyle düşünelim. Gebeliğin birinci ayındaysa ikinci ayına kadar en fazla 4 kere daha görebiliyorsunuz çağırdığınızda.
Hı hı. Evet.
Her gelmesinde mutlaka bir boyut ölçümü yavruların yapılır. Hepsinin kalp atımına tek tek bakılır. Nabız sayısına bakılır. Problem var mı yok mu? Bunlarla ilgili mutlaka kontrol olur. O yüzden hani çok geciktirmeden bir hafta 10 gün arayla bakmakta fayda var. Her zaman böyle yaparız.
Çok bilmiyorum ama müdahale ediyor musunuz? Mesela atıyorum çoklu doğum dediniz ya, mesela içeride 6 tane yavru var, bir tanesi ölü olabilir mi?
Hı hı. Evet.
O durumda müdahale ediyor musunuz?
Gibi. Yani çok başımıza geliyor. Özellikle ya ilk gebeliği olan, kedi köpek fark etmiyor, ilk gebeliği olanlarda.
Hı hı.
Bir de farklı olarak tek yavru sendromu olanlar, yani tek yavrusu varsa bir kedi veya köpeğin, genelde o yavru çok daha büyük oluyor normalde olması gerekenler.
Hı.
İşte mega yavru da derler, denir. O yavrularda mutlaka problem yaşayabiliyor. Veya annenin daha önceden, bu sokak hayvanlarında çok olur, bir trafik kazası geçirmiştir. Kalçayla ilgili bir kırık olmuştur. O kendiliğinden toparlamıştır sokakta olduğu için.
Hı.
Ama kalça çapı daralmıştır normalde olması gerekenden. Bu yüzden doğum yaparken de zorlanabiliyor veya yapamıyor.
Zorlanıyor.
Güç doğum şekilleniyor. Bunun için de özellikle sahipli hayvanlarda çok tembihleriz. İlk doğum başladığında, yani yavru suyu geldikten sonra onu çok net anlıyorlar.
Hı hı.
<clears throat> Yoğun bir akıntı gelir. Ondan sonra maksimum 2 saat beklemek gerekiyor. 2 saati çok geciktirmemek gerekiyor. Yani bazı, şimdi bu her hekimin farklı yöntemi vardır ama herkesin tecrübesi kendine göre farklı olduğu için 12 saat beklemesi uygun diyen var, işte 6 saat, 8 saat farklı söylemler var. Bizim ama genelde bir an önce müdahale etmemiz gerektiğini söylüyoruz. 2 saat olmuş hala doğuramıyorsa, bunun da sebebi yavru kanalda sıkışmış olabilir.
Hı hı.
Bazen yavrunun yani ters gelme oluyor. Bir kısmı çıkıyor ama diğer kısmı içeride kalıyor.
Hı.
Anne doğuramıyor ondan sonra. Veya bazen en tehlikelisi rahimin kendi etrafında dönmesi oluyor kasılmalardan bağlı. Torsiyon diyoruz, uterus torsiyonu. Bu sebeple de bu mesela söylediğim çok tehlikeli, rahimin kendi etrafında dönmesi.
Hı hı.
Çünkü kasılma oldukça burada artık düğümlenme oluyor geçmesi gereken yerde. Kasılma oldukça rahimde bir yırtılma, yırtılma olduktan sonra işte, Yavruların sağlığını da geçtim bir yerden sonra anne için hayati tehlike başlıyor. Bu durum olsa da olmasa da yavruları doğuramadığı her saat mutlaka hayati tehlike oluşturur.
Tehlikeli.
Çünkü yavru en başta gelen gelemeyen yavru ölebilir kanalda. Tamam, sorun yok ama diğerlerini de öldürüyor. Artık yavruları gelmiş.
Hı hı.
Doğum başlaması lazım. Bir süre sonra sokak hayvanlarında çok görürüz. Doğuramıyor. Maalesef annenin karnında ölüyor yavrular. Sonra kedi buraya veya köpek genel durum çok kötü bir şekilde geliyor. Çünkü çürümüş içinde. Artık zehirlemeye başlamış. O yüzden orada çok tereddüt düşmemek lazım. Tamam, yavrularımız da çok önemli ama ben her zaman annenin sağlığının daha önemli olduğunu söylüyorum ve acilen müdahale edilmesi gerektiğini mutlaka söylüyorum. Hepsinde böyle şart değil. Kendisi doğum yapabilenler de var. Mesela atıyorum 5 tane yavrusu var hayvanın.
Hı hı.
Normal doğum yapmaya başladı. <clears throat> Her iki yavru arasında mutlaka onda da maksimum 2 saat olması lazım. Yani minimum yarım saat ile 2 saat arasında doğum yaparlar.
Hı.
İki tane doğurdu. Üçüncüde problem oldu. Olabilir. Oksitosin eksikliğinden kaynaklı kasılmaları azalmıştır. Artık rahimde bir kasılma yoktur. Yavruyu dışarı atamıyordur. Ya da o gelen yavru ters gelmiştir. O yüzden bir tane iki tane doğurdu, devamı gelir diye düşünmek doğru değil. Yine her yavru arasında maksimum 2 saat geçti. Problem hemen bir kliniğe müracaat büyük mutlaka. Gerekirse ondan sonra hemen sezaryen geçiyoruz zaten.
Ona nasıl karar veriyorsunuz? Hani doğum esnasında mı karar veriyorsunuz yoksa öncesinde mi karar veriyorsunuz?
Hı hı.
Normal doğum yapabilir ya da sezaryen olması gerekir.
Yani onda daha önceden karar verdiğim hastalarımız da oluyor. O daha önce söylediğim gibi ya bir kalça çapı ile ilgili bir darlık olan hastalarda ya da boyutu çok büyük olan hastalarda, yavru için söylüyorum.
Hı hı.
Bunu da sezaryen yapmamız daha doğru olur diye.
Hı.
Diğer türlüsü zaten az önce anlattığım gibi doğum gerçekleşmiyorsa hiçbir ihtimali yok. Ona hemen acilen sezaryen almak lazım.
Orada mecbur.
Sezaryenden sonra yavruları, çünkü sezaryen aslında normal doğum çok daha sağlıklı.
Hı hı.
Sezaryenden sonra da problem yaşayabiliyor hem anne hem de yavrular. Yavruların özellikle yaşaması sezaryenden sonra bazılarının daha düşük olabiliyor. Ama bizim genelde çok böyle kötü bir tecrübem var mı diye düşünüyorum. Yok yani bizim hızlı müdahale ettiğimiz sezaryenlerde hiç problem olmadı. Hepsi erken doğum da olabiliyor.
Erken doğum gibi bir şey olabiliyor mu peki?
Sadece bizdeki fark hani biraz materyal daha ufak olduğu için canlı daha ufak, daha az gelişmiş bir canlının doğması bizde daha yaşam mücadelesini zor yapıyor.
Hı hı.
Ya da hiç anlamsız Gebeliğin ortasında, başında fark etmez.
Hı hı.
Düşük olabiliyor bir anda. Bu tabii ki enfeksiyonel bir sebep olabilir. Bir hastalık kapmıştır. Veya bazen gebe olduğunu bilmiyoruz, düşünmüyoruz.
Hı hı.
Ne oldu? Kedimiz hem eve hem dışarı giriyor.
Ama farkına varamayabiliriz.
Çiftleşmiş bir yerde haberimiz yok veya köpeğimiz kaçtı geldi. Hiç de düşünmüyoruz, aklımıza gelmiyor olabilecek şeyler. Biz köpeğimiz veya kedimiz gebe olduğu halde haberimiz yok. Gidip aşı uygulaması yaptırıyoruz veya bir parazit uygulaması yaptırıyoruz. Ondan sonra tabii ki düşükler şekillenebiliyor.
Zarar veriyor. Şimdi mesela farkına varamadık diyelim, işte kedimiz köpeğimiz dışarıya çıktı, çiftleşti.
Hı.
Bunun farkında değiliz. Bu nasıl farkına varırız? Herhalde karın şişkinliğiyle, değil mi?
Hı.
Bu ne zaman belli olur ya da başka bir belirtisi var mı?
Özellikle köpeklerde çok bariz belli olabiliyor. Yani 1-1,5 aylık olduktan sonra büyük ırklarda özellikle ciddi belli olabiliyor.
Hı hı.
Çünkü yavrular da çok büyük oluyor. Ama bazen yanıltıcı bir şey var. Kedileri haricinde konuşuyorum, köpekler için.
Hı hı.
Memelerinden süt geldiğinde gebe gibi düşünüyorlar köpek için. Çiftleşmiş olsa da olmasa da. Bununla ilgili ama köpeklerin üzerinde yalancı gebelik oluyor.
Hı
Çünkü köpeklerde şöyle bir kural vardır. Bir kızgınlık dönemi geçirir. Kızgınlık döneminden sonra, yani bu bir kanama döngüsünden sonra çiftleşir. Çiftleşirse hamile kalabilir veya kalmaz. Hamile kalırsa tamam, devamında yavru oluşumu oluyor. Hamile kalmazsa da bazen tutmuyor çünkü. O zaman yalancı gebelik olur.
hı.
Çiftleşmede yine yalancı gebelik olur. Ya bunun ortası yok. Yalancı gebeliği mutlaka yaşayabiliyorlar. Bunu hasta fark edemeyebiliyor.
Hı hı.
Özellikle küçük ırklarda veya ilk kızgınlığı olanlarda çok böyle yoğun meme başlarında belirginleşme veya süt, bu tarz bir şey görmeyebiliyorlar. Hatta bazısında ciddi duygusal olarak da hasta da kendisi değişiyor. Bir eşyayı, bir objeyi sahiplenme, onu yavrusu gibi altına alma, onu kimseye vermeme, bu tarz durumlar köpeklerde özellikle olabiliyor. O yüzden yanıltabiliyor. Hani karın şişliği evet çok büyük bir şey.
Hı hı. Hı hı.
Anlaşılabilir büyük köpekte. Ama mesela işte bu dediğim gibi yalancı gebelik durumu köpeklerde karıştırmamak lazım. Kedilerde de yine çok ileri safhalarda artık. Yani büyük ihtimalle bir ayından sonra daha net bu karın şişliğiyle belli olabilir, anlaşılabiliyor dışarıda.
Peki, o zaman doğum sonrasına geçelim. Doğum yaptı.
Hı.
Şimdi nelere dikkat etmek gerekiyor o ilk süreçte bebeklerin sağlığı için, annenin sağlığı için, hani emzirememe gibi bir sorun oluyor mu?
Yani bizdeki gibi aynı annenin süt eksikliği olabiliyor.
Hı hı.
Ya da en problemleri yavruda bir emme refleksi olmayabiliyor.
Bu tip durumlarda tabii ki hasta sahibinin bakması gerekiyor. Mutlaka çok erken aşamadan itibaren annelere yeterli süt vermediği için süt tozlarıyla beslenmeye geçiliyor. Bu birazcık tabii o saatten sonra bizdeki gibi aynı anne sütünün yerine hiçbir şey almadığı için biraz daha problem olabiliyor yavrular.
Hı hı.
Ama onun dışında normal rutininde hiçbir problem olmadan emziren kedi veya köpek için en önemli şey beslenmesi. Dediğim gibi mutlaka işte bir yavru köpek mamasıyla beslenmesi lazım. Gebelikten sonra da, doğumdan sonra da.
Anne de yavrularda.
Evet, yani yavrular şöyle zaten bu değişir ama genelde minimum 45 gün emzirmesini isteriz.
Hı hı.
Annenin sütü yeterliyse. Yavrular zaten 30 ila 45 güne kadar çok bir şey yemeye meyilli olmazlar. Anneden hep beslenirler.
Hı
Herhangi bir şekilde yetebilme şansı yok o kadar yavruya.
hı.
O yüzden mutlaka iyi beslenmesi lazım. En çok gördüğümüz problem bizim bu gebelik sonrasında, doğum sonrasında ilk gebeliği olanlarda, ilk doğumu olanlarda veya dediğim gibi çok yavru olanlarda sürekli emzirme döneminde olduğu için <clears throat> ve ilkinde de hiçbir tecrübesi olmadığı için, daha önceden böyle bir şey yaşamadığı için kalsiyum eksikliğine bağlı kedi ve köpeklerde problem olabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Ne gibi problem olabiliyor? Ciddi kalsiyum eksikliğinde kaslarda tremorlar, titremeler, tikler, yürüyememe, işte bazen felç kaldı diye getirirler. Felçli durumu şekillenebiliyor. Bundan kaynaklı, kalsiyumun ciddi düşmesinden kaynaklı yüksek ateş, solunum güçlüğü bunlarla beraber bize geliyorlar. Bu tip durum çok tehlikeli. Anne için çok tehlikeli. Çünkü fark edilmezse ve zamanında getirilmezse hayati tehlikeli, yani ölümle sonuçlanabiliyor maalesef.
Hı hı.
Böyle hastalar zor hastalardır. Bir an önce kliniğe gelip tedavisine başlanıp tedaviden sonra da genelde o hastalara, genelde değil hepsinde emzirmeyi artık yasaklarız.
Hı hı.
Çünkü artık o hastanın tekrardan emzirebilme imkanı yok. Yine aynı şeyleri yaşayacak. Kalsiyum desteği kullansa bile yine aynı şeyleri yaşama şansı var. Ve her defasında toparlaması daha zor olabilir. Çok zor bir iştir aslında toparlaması onu. Kolay değildir.
Hı hı.
O yüzden emzirmeyi yasaklarız. Devamında da hasta sahibinin yavrulara bakmasını mutlaka öneririz. Şanslıysa bu işte 30. günde olmuştur. Yavrular biraz daha büyümüştür. Ama çok erken aşamalarda olduğunda tabii daha zor oluyor yavruların bakımı da. Ben genelde söylediğim bunun hani klinik tecrübeyle orantılı yavrular bir aylık olana kadar çok rahatlamayın derim. Çünkü bugün çok iyi beslenen, çok iyi olan bir yavru yarın öbür gün bir anda çok kötü bir şekilde getirebiliyorlar. Bir de hani kedi ve köpekler, yani hayvanların genelinde daha zayıf yavruyu ayırma, annenin de bakmama durumu olduğu için kötü sonuçlar olabiliyor.
Onu soracaktım. Evet, hani İnsanlardaki gibi işte o hamilelik sonrası depresyona girme, işte çocuğuna bakmama, zarar verme gibi durumlar.
Var. Var var, çok var. Yani özellikle acemi annelerde görebiliyoruz. İlk gebelik her zaman soru işaretidir. Hastanın nasıl cevap vereceği, annenin nasıl cevap vereceği.
Hı hı.
Hasta sahibi için de tabii ki iyi bir tecrübe. O kendinde bir ilk defa yavrusu oluyorsa.
Hı hı.
En çok gördüğümüz emzirmeme. İşte kedilerde mesela çok fazla görebiliyoruz. Kendi yavrusuna tıslama, hiçbir şekilde yanına yanaşmama, bakmama veya dediğimiz gibi zarar vermeye kadar gidebiliyor. Bu tip durumlarda hani yapılabilecek hiçbir şey yok maalesef.
Evet.
Zamanla ya alışmasını bekleyeceğiz. Tabii ki bu zaman içerisinde sürekli kendimiz. Çünkü ilk bir aylığa kadar kendi tuvaletlerini dahil yapamıyorlar. Anneleri onları yalarken tuvaletini yaptırıyor. O süreden sonra onu da dahil hepsini hasta sahibinin yapması gerekiyor maalesef. O biraz daha zor o iş.
Evet.
Çünkü hiçbir şey anne bakım yerini tutmadığı için özellikle beslenmede o tip yavrularda problem yaşama ihtimali oluyor.
Evet. Eklemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Başka bir şey yok. Benim yok.
Çok çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Görüşmek üzere.